Evet, iki bin on model Fiat Doblo aracımızın kontak dönmeme sorunu vardı. Kontak söküldü. Tamirat yapıldı. Aynı zamanda kumandalar aktif değildi kapıda. Biz bu sorunu kumanda tamiratıyla düzelttik ve aracımız başarılı bir şekilde çalışmıştır. Evet, kapılar aç kapı yapıyor. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Tekrar deniyoruz. Gördüğünüz gibi dönmesine herhangi bir sorun yok. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.